Şimdi geçelim tanıtım ürünlerimize. Arkadaşlar bugün Migros'tan iki tane ürün aldım. Birinci ürünüm arkadaşlar Gurumen Beypazarı yaprak sarması. Gramajı tamı tamına iki yüz gram. Hemen gösterelim arkadaşlar. Şöyle kapalı vaziyette. Hemen vakit geçmeden videomuza geçelim. Tadıma geçelim arkadaşlar. Hemen vakit geçmeden seri seri tadımımıza geçelim. Bu birinci ürünümüz. İkinci almış olduğum ürün de arkadaşlar yine Migros'tan aldım. Bunun adı da Mezze Türk. Yaprak sarması sadece ama sadece Migros marketlerde var. Altını çiziyorum, önemli dipnot. Yaprak sarması gramajı, gramajı, gramajı arkadaşlar tam tamına üç yüz gram. Bu daha fazla ama kalite olarak bilmiyorum. Bakacağım hangisi daha lezzetli. Hemen arkadaşlar gösterelim. Vakit geçmeden seri seri tadıma geçelim arkadaşlar. Birinci ürünü Gurumen'e bakacağım. Of, bu harbi güzel kokuyor lan. Ama gramajı az. Tamam. Limonumuzu getirelim. Şöyle. Limonu da sıkacağız. Şöyle arkadaşlar limonu sıkacaksınız. Zaten yağlı. Oh. Yemedi yanında yat ya. Bakalım hemen inşallah. Güzeldir. Ne yalan söyleyeyim. Arkadaşlar şu ana kadar yediğim dolmalar benim ilgimi çekmedi. Tadı damağıma uymadı. Çünkü ev yemeğini, yani ev sarmasını karşılamadı. Beklen, istediğim, beklediğim talepleri karşılamadı. Beklentilerimi üzdü. Çünkü tadı ev sarması gibi olmadı. Yani birebir anne yaprak sarmağını geçemedi.
Ne yalan söyleyeyim. Yani anlıyorsun ki doğal olmayan inorganik tatlar alıyorsun. İnorganik. O yüzden benim tadım damağıma, lezzetime uymadı. O yüzden arkadaşlar ben bu yaprak sarmalarını kimseye tavsiye etmiyorum. Kimseye de özellikle al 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 diye ısrar da etmem. Kimseye de aldırtmam. Bu da arkadaşlar Mezze Türk yaprak sarması. Buna bakalım. Limonumuzu sıkalım. Ama limonumuzu da sıktık. Bakalım artık tadıma hazırız. Paralar boşa gitti ya. Verdiğim paralar boşa gitti. Vallahi verdiğim paralar boşa gitti ya. Of of. Bir günde yüzüm gülsün be. Yani ben böyle yaprak sarması görmedim. Sıkılan anne dolması gibi. Artık yaprak, yaprak yapmaktan sıkılmış, bezmiş bir dolma görüyorum. Çek yakına gel. Ka- kafam kadar dolma babacım. Biçimi yok, şekli şemal yok. Ben bunu nasıl yiyeyim? Mezze Türk yaparken daha istekli yapın. Daha kıvamlı, daha göze hitap edecek, daha kıvamlı, daha lezzetli yapın. Bu benim lezzet tam, damağıma, tadıma uymadı. Bir daha almayacağım. İlk ve sondu. Heh, Burcu güzel. Burcu'yu severim. Ama maalesef Mezze Türk yapamamışlar. Mezze Türk lütfen bu yaprak sarmalarını raflara, raflara üretime seriye geçmeyin. Raflara koyayım demeyin. Çünkü olmuyor. Olmuyor Mezze Türk, yapamıyorsunuz. Bir kere şekli şemali yok. Boyutu yok. Lezzeti zaten hiç yok. Şekli şemali de yok. Yani olan benim param oldu işte.
Bir de katı yağ var. Yağ içinde kalmış. Yani yağ bile üstünde kalmış hala. Görüyoruz musunuz katı yağ? Beyaz olanlar hep yağ. Neyse, ilk ve sondu, bir daha almayacağım. Yiye yiye göre göre tadını alıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bunu yemezsem nasıl anlayacağım güzel olup olmadığını? Yiyerek anlıyorum. Yani bugünkü yaprak sarmaları beni hiç tatmin etmedi. Hiç beklentilerimi karşılamadı. Kimseye de tavsiye etmiyorum. Kimseye de önermem. Çünkü hiçbir lezzeti tadıma, damağıma uymadı. Bir daha almayacağız. Sondu.